Herkese merhabalar. Ben Arif Erdem Ocak. 40 yaşındayım, müzisyenim. Gitar çalıyorum. Budapeşte'de yaşıyorum 10 yıldır. Şimdi bu anonsu Macarca yapmam gerekiyor. Sziasztok, jó estét kívánok! Én Arif Erdem Ocak vagyok. Én 40 éves vagyok. És Budapestből élek. <laughs> És zenész vagyok, egy bandában én gitározom, és énekelek. Ez Hubi, ez a medve, kicsi medve. Sorulara buradan bakmam gerekiyor, o yüzden evet. Bu dili neden öğrendiğimi soruyorlar. Tamamen sokaktan duyduğum kadarıyla öğrendim. Çok da hakim olduğumu söyleyebilirim. Yani duyduğum şeyleri çok anlıyorum ama bunları kendimi ifade etmekte çok zorlanıyorum. Çünkü kelime haznem çok gelişmiş değil maalesef. Ve bunun için de çok özür diliyorum. Çok çok kendime kızıyorum bu konuda. Bu dili öğrenmekteki en zor yaşadığın zorluklar nelerdir diyorlar. Bununla ilgili soru sormuşlar. Türkçedeki gibi sondan eklemeli bir dil olması. Elmam, almam gibi. Burada da elmamızın olduğunu gösteriyoruz. Hubi yemek istiyor. Mesela gitarom, gitarım gibi sondaki M aslında yani Türkçedeki M gibi aynı şeyi gösteriyor. Bunlar aslında çok elle tutulur şeyler. Belirli özellikler. Oradan aslında tutunup aynı familyadan olduğu için ilerleyebiliyorsunuz. Ama eğer bir dağarcığınız, kelime dağarcığınız çok küçükse ve dil bilgisini iyi bilmiyorsanız büyük zorluklar sizi bekleyebilir. Onu da söyleyeyim baştan. Aslında evet, Macarca burada dili konuşmanın faydalarını ve personel, kişisel hayatınıza ve professional hayatınızdaki etkilerini sormuşlar. Gerçekten dile biraz çok az hakim olmak kültürel bakımdan çok çok önemli burada. Dili konuştuğunuz zaman daha çok kültürel faaliyetlerde, sosyal ortamlarda daha çok girebiliyorsunuz. Çünkü nüfusun çoğunluğunun aslında İngilizce konuştuğunu, İngilizce hakim olduğunu pek söyleyemem. Ve biraz utangaç da olabiliyorlar. Eğer siz İngilizce yaklaştığınızda çok fazla İngilizceye girmek istemiyorlar. Ama siz Macarca'ya biraz hakimseniz o zaman daha rahat ve daha muhabbete açık oluyorlar. Böyle bir durum oldu. Ve eğer gerçekten Macarca konuşuyorsanız, benim profesyonel hayatımda eğer müzisyen arkadaşlarımla ya da iş yaptığım insanlarla Macarca biraz diyaloğa girdiğimde çok pozitif etkilerini gördüm açıkçası.
Kimlere bu dili konuşmayı önerirsiniz diyor. Bir kere kesinlikle şunu söyleyeyim. Yani Macar kültürü çok çok gelişmiş bir kültür bence. Hem edebiyat açısından hem normal sosyal bakımdan hem de müzikal sanat bakımından çok enteresan bir kültür. Bu kültürü öğrenmek çok etkileyici olabilir ve birçok ortak noktasında olduğunu düşünüyorum Türk kültürüyle ve Türk diliyle de. Bu konuda çok etkileyici olabilir ve çok enteresan benzerlikler görebilirsiniz iki dil arasında. İki dil arasındaki büyük farkları sormuşlar. İki kültür arasındaki büyük farkları sormuşlar. En büyük fark aslında Macarca'daki en büyük fark mesela nesneleri, objeleri ifade ederken başına İngilizce'deki gibi ya da Almanca'daki gibi der, die, das ya da the, egy, a gibi az autó, araba, az alma, elma, başına bu tür tam ismini çıkaramayacağım, bunu getiriyorlar. Bu çok zor oluyor çünkü eğer İngilizce konuşuyorsanız zaten Türkler genelde İngilizce konuşurken de the'yi çok kullanmazlar. The window demediğin zaman hangi pencereden bahsettiğini karşı taraf anlamıyor. Ve bu aslında dili anlamak açısından önemli bir şey. Der, die, das Almanca'da bu daha da derine giriyor aslında. Bu benim için en büyük zorluklardan birisiydi. Mesela az alma kirek, <laughs> egy alma kire. Határozott és határozatlan. Belirtili ve belirtisiz olduğu zaman birisinde farklı bir şey oluyor. Belirtili olduğunda, belirtisiz olduğunda farklı oluyor. Bunu beyninde bu sistemin oturması çok uzun zaman alıyor ve benim için bu çok zor açıkçası. Tabii Macarlar bunu bilmeden yapıyorlar. En uzun kelime. Benim bildiğim en uzun kelime, hatta internette bir tane bir espri görmüştüm. Birisi Jó napot kívánok diyor birinci resimde. Beyninin bir kısmı çalışıyor. İkinci resimde Sziasztok diyor. Beyninin bir kısmı çalışıyor. Üçüncü bölümünde başka bir şeyler diyor. En sonunda şöyle bir şey söylüyor. Harminc hettesek, kettesek tere diyor ve beyninin bütün bölümleri, uzuvları çalışıyor. Benim için en uzun kelime bu. Benim de beynimin bütün noktaları çalışıyor bunu söylerken. Harminc kettesek tere.
Evet, burada da benzer kelimelerden kelimeleri sormuşlar. Belirli zorlukları olduğu. Evet, aslında şöyle bir şey. Mesela çok enteresan bir cümle, kelime kelime çok benzer, birbirine benzer kelimeler var. Cebimden kiçi alma var. Cebimde küçük elma var. Birbirine çok benziyor aslında fonetik bakımdan. Ama burada beni zorlayan en mesela mennyi demek ne kadar, kaç lira demek. Menni demek nereye gidiyorsun gibi bir şey. Gitmekle, fiiliyle alakalı bir şey. Alışveriş yaparken sürekli o mennyi diyemediğin zaman, menni gibi çıktığı zaman karşı taraf bunu anlamayabiliyor. Orada zorluk çekiyorum. Evet, biraz daha bu dille ilgili konuşmamı istemişler ya da bir şiir ya da bir şarkı söylememi istemişler. Ben de küçük bir şarkı söylemeye çalışacağım size. Hübi de eşlik edecek. Tavaszi vízöt, virágom, virágom, minden madár társat vár, virágom, virágom. Hát mennyi már kiválasz, virágom, virágom, te engemet, em téged, virágom, virágom. Te engemet, em téged, virágom, virágom. Te engemet, em téged. Ben sana, sen de bana aitsin anlamına geliyor. Çok duygusal bir şarkı. Çok teşekkür ederim. Ben Arif Erdem Ocak, müzisyenim. Bu da Hubi, Hübi. Çok selamlar. Görüşmek üzere.